Ayrıntı Shop kimdir? iki bin on iki yılından beri müşteri memnuniyeti odaklı bir markayız. Kaliteli ve dürüst yaklaşımımızla her zaman yanınızdayız. Müşterilerimize değer katmak için varız. Perakende, toptan ve online olarak satışlarımıza devam etmekteyiz. Duşakabin, jacuzzi, küvet, cam balkon, W C, kompakt mobilya ve havuz sistem aksesuarları. İç mekan yapı ve dış mekan yapı malzeme alışverişlerinizde. Kapıda ödeme, E F T, havale, kredi kartı ve mağazada teslimal ödeme kolaylıklarımızla. İstanbul içi kurye hizmeti ile aynı gün teslimat seçeneğimizle. Haftalık indirim, aylık indirim ve çok al az öde kampanyaları ile. Kolay iade fırsatları ile. İhtiyacınız olan ürün ve ürünler için en iyi detay ve teknik desteği sunuyoruz. Müşteri canlı destek ekibimiz çözüm ortağınız olmak için sizleri bekliyor. sıfır sekiz yüz elli iki yüz altmış on sıfır dört hemen ara. Ayrıntı shop nokta com'u hemen tıkla, alışverişe başla. Ayrıntı Shop mutlu ve keyifli alışverişler diler.